Merhaba, Güney Afrika ülkesi Cape Town şehrindeyiz bugün. Bu videoda sizlere geniş zaman konusundan bahsedeceğim. Namı değer Simple Present Tense. Öncelikle geniş zamanı öğrendiğimiz zaman bizim ne işimize yarayacak? Bunu sizlere anlatmak istiyorum. Geniş zaman bildiğimiz gibi bütün zamanlardan bahsetmek istiyorsak kullandığımız bir zaman konusudur. Geçmişten, gelecekten, şu andan değil de bütün zamanlardan bahsediyorsak geniş zamanı kullanırız. Mesela ben çay severim. Mesela ben kahve severim. Mesela ben seyahat severim gibi genel bütün zamanları kapsayan her zaman yaptığınız şeylerden bahsediyorsanız geniş zamanı kullanırsınız. Geniş zamanı öğrendiğimiz zaman aslında sizlere e, çok da tavsiye etmiyorum ama bir çıkış yolu olarak, bir sihirli değnek olarak geçmişten de, gelecekten de, şu andan da bahsedebileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Yani bir e, turist geldiği zaman Türkçe konuşsa bizimle ve dese ki ben iki gün sonra New York'a giderim dese, siz bunun gelecekten bahsettiğinizi anlamaz mısınız? Anlarsınız değil mi? Mesela ben iki gün önce İstanbul'a giderim dese aslında geçmişten bahsettiğini anlamaz mısınız? Anlarız hepimiz değil mi? Ve öyle çok da garipsemeyiz. Evet, kurumsal durmuyor. Bu çok güzel durmuyor. Ama bu şekilde konuştuğunuz zaman geçmişten de gelecekten de bahsettiğini hepimiz anlarız. Dolayısıyla İngilizce'de de aynı şey geçerli. Siz geniş zamanı kullanarak geçmişten veya gelecekten bahsettiğiniz zaman aslında sizi herkes anlar. Dediğim gibi çok tavsiye etmiyorum. Çok kurumsal durmuyor ama bu sizin bir kaçış yolunuz olabilir, bir çıkış yolunuz olabilir aslında. Dolayısıyla geniş zaman çok önemli bir konu ve fiil cümlelerini öğrenmeye başladığınız zaman geniş zamandan başlamanızı size tavsiye ederim. Bu sayede her zaman diliminden bahsedebilirsiniz. İngilizce'de geniş zamanın bir yardımcı fiili var. Do ve does. Bu yardımcı fiil olumlu cümle yapısında ortaya çıkmıyor. Yani ben severim de do ve does kullanmayız. Çünkü bu bir olumlu cümle teknik olarak. Olumsuz ve soru cümlesinde ortaya çıkıyorlar. Şimdi adım adım gidelim. Önce İngilizce'de olumlu cümle geniş zamanda nasıl kullanılır görelim. Ben dondurma severim. İngilizler nasıl diyordu? Diğer bütün videolarımda size bunu anlatmaya çalıştım. Bir dizilim verdim. Bütün cümle yapısı İngilizce'de bu dizilim kuralına göre dizilir. Özne, fiil, nesne kuralına göre. İngilizler ben dondurma severim cümlesini ben severim dondurma diye söylüyorlar. Özne, fiil, nesne. İngilizcesini yapalım. I like ice cream. Özne, fiil, nesne. Herhangi bir ek, herhangi bir takı, herhangi bir yardımcı fiil gelmedi.
Sen seversin dondurma. Bakın Türkçe'de sin geldi severe. İngilizce'de herhangi bir ek gelmiyor. You like ice cream. Onlar severler dondurma diyelim. Bakın severler, ler geldi Türkçe'de. They like ice cream. Herhangi bir ek gelmedi. Biz severiz dondurma. Is geldi, görmüş olduğunuz gibi sever fiiline is takısı geldi. We like ice cream. Buraya kadar her şey okey. Geniş zamanda I, you, we, they öznelerinde herhangi bir ek, herhangi bir takı, herhangi bir yardımcı fiil gelmiyor. Sadece he, she, it öznelerini kullanırken fiile s takısı getiriyoruz. Bizde, ben de, biz de, onlar da, sen de ek takısı geliyordu ya Türkçe'de. İngilizce'de gelmiyor. He, she, it'te geliyor. Mesela he likes ice cream. Yine özne, fiil, nesne kuralı. Sadece fiile s takısı getiriyoruz. He likes ice cream. She likes ice cream. It likes ice cream. Özne, fiil, nesne kuralı hiç değişmiyor arkadaşlar. Bence geniş zamanda hangi fiile ne geliyor, hangi ek geliyordan ziyade özne, fiil, nesne kuralını benimsemeniz çok daha önemli. Çünkü siz she like ice cream dediğiniz zaman yani sizi çok da yadırgamazlar. Herkes ne demek istediğinizi anlar arkadaşlar. Şimdi olumsuzunu görelim. Olumsuz cümle yapısında do ve does yardımcı fiilleri ortaya çıkıyor. Nasıl? Ben dondurma sevmem. I don't like ice cream. Sadece do yardımcı fiilini kullandık. Olumsuz ekini ekledik. Not ekini. Don't oldu bu söylenişi. I don't like ice cream. Yani I do not like ice cream demek istedim. Do not'ı kısalttık söylenirken. Don't dedik. You don't like ice cream. We don't like ice cream. They don't like ice cream. Bakın özne, fiil, nesne kuralı değişmiyor. Sadece araya yardımcı fiil dediğimiz bir ek getirdik. Buraya kadar yardımcı fiilimiz do'ydu. Şimdi bu s gelen özneler var ya, he, she, it öznesi. İşte buradaki s'i alıp do'ya ekliyoruz.
Does diye söyleniyor bu da. He doesn't like ice cream. He doesn't like ice cream. Like'taki s'i aldık. Do'ya koyduk. Bir de not eki getirdik. He does not like ice cream. She does not like ice cream. It does not, yani doesn't like ice cream. Dikkatinizi çekerim. Özne, fiil, nesne kuralı değişmiyor. Şimdi soru halini görelim. Soru halinde de bu do ve does dediğimiz yardımcı fiillerimiz öznenin başına geliyor. İsim cümlelerinde olduğu gibi. İsim cümlelerinde nasıl am is are soru sorarken başa geliyordu? Onlar yardımcı fiildi. Şimdi buradaki yardımcı fiillerimiz başa geliyor. Mesela do I like ice cream? Dondurma sever miyim? Do you like ice cream? Dondurma sever misin? Do we like ice cream? Dondurma sever miyiz? Do they like ice cream? Dondurma severler mi? Bakın Türkçe'de de o kadar çok ek geliyor ki sever e, fiiline. Yani İngilizce'de de bazı ekler bırakın da gelsin karşı tarafa soru sormak için. Şimdi he, she, it'i görelim. He, she, it'te ne oluyordu? Does eki geliyordu. Does he like ice cream? Bakın like'taki s kalktı. Do'ya geldi s. Bir daha like'a s getirmemize gerek yok. Does he like ice cream? Does she like ice cream? Does it like ice cream? Dondurma sever mi? Yi soruyoruz. Şimdi böyle ilk duyduğumuz zaman evet biraz komplike gelecek, karışık gelecek ama dil öğreniyoruz arkadaşlar. Bu iş öyle kolay bir şey değil. Çok kısa zamanda halledebileceğimiz bir şey de değil. Dil öğreniyoruz ya. Yani sekiz milyar insanla iletişime geçeceğiz bu dil sayesinde. Bırakın da biraz zorluğu olsun. Ki inanın İngilizce dünya dilleri arasında en kolay dillerden birisi. O yüzden de yaygınlığı pek hayli fazla. Yaygın olma sebeplerinden birisi de bu. Sadece öğrenimin zamanla olacağını unutmayın. Zamana bırakın. Şimdi geniş zamanla aslında geçmişten de bahsedebiliriz, gelecekten de bahsedebiliriz, şu andan da bahsedebiliriz. Bu bizim bir çıkış yolumuz olabilir. Şimdi size bir turist gelse dese ki ben dün dondurma yerim dese, siz aslında bunun dün dondurma yedim olduğunu anlarsınız değil mi? Ve hiç de garipsemezsiniz. Karşı tarafı küçümsemezsiniz değil mi?
İşte İngilizce'de de böyle. Siz geniş zamanı kullanarak dünden bahsedebilirsiniz. İki yıl önceden bahsedebilirsiniz. Beş yıl sonradan bahsedebilirsiniz. Sadece konuşmak için çekinmeyin arkadaşlar. Konuşun. Şu I, you, we, şu özne, şu ilk kelime ağzınızdan bir çıksın. O çıktıktan sonra yavaş yavaş cümlenizi tamamlarsınız zaten. Bazen gramer kurallarına uygun tamamlarsınız. Bazen gramer kurallarına uygun olmayan şekilde tamamlarsınız. Ama meramınızı karşı tarafa anlatabilirsiniz. Benim de nacizane amacım bu. Çok hızlı bir şekilde konuşmanızı sağlamak ve zamanla da bu yanlış olan şeyleri düzeltmek. Mesela anlattığım konuya geri dönersek, she'de, he'de yardımcı fiilimiz does'dı değil mi? Mesela o dondurma sevmez diyeceğiz. She doesn't like ice cream dememiz lazım. Ama she don't like ice cream desek ne oluyor yani? Dünya yerle bir mi oluyor? Sizi küçümsüyorlar mı? Bunu mu düşünüyorsunuz? Yanlış yaptım ben, beni çok küçümsediler, gözlerinde küçük düştüm. Bunu mu düşünüyorsunuz? Evet, insanız, bazen böyle düşünebiliriz ama size bu düşüncenin yanlış olduğunu anlatmaya çalışıyorum ben de zaten. Hiç kimse sizin orada do mu, does mu kullandığınıza bakmaz arkadaşlar. Ha tabii ki resmi bir iş görüşmesine gireceksinizdir. İyi bir şirketle İngilizce mülakat yapacaksınızdır. Ben düzgün, yakışıklı İngilizce konuşmak istiyorum kardeşim diyorsanız o zaman yavaş yavaş kurallara riayet ederek İngilizce'de ilerlemeniz gerekiyor. Ama önce konuşma alışkanlığınızı kazanmanız gerekiyor. Karşı tarafa ihtiyacınızı, meramınızı anlatmanız gerekiyor. İletişim budur. Bugünlük bu kadar. Cape Town'dan hoşça kalın. Diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olmanız gerekiyor. Görüşürüz.